Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda İbrahim Çellikolun eşi Mihre Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Mihre Çelikol kendi Instagram hesabında yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden sizler olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.